Yepyeni seyahat haberleriyle dolu Gezelim.com'a bu pazarda başlıyoruz. Ve ilk haberimiz İstanbul'dan geliyor. Sizin için hazırladığımız özel haberimiz Orhan Kemal Müzesi'nden.
Gezelim.com'la bu hafta Türk Edebiyat tarihi için çok önemli bir noktadayız. Arkasında onlarca eser bırakan Türk Edebiyatı'nın ölümsüz yazarlarından Orhan Kemal'in müzesindeyiz.
Cihangir'deyiz. Müze 2000 yılında kuruldu. Müzeye girdiğiniz zaman Orhan Kemal fotoğraflarıyla karşılaşırsınız. Devam ettiğinizde sol tarafınızda onun çocukluk ve de ailesiyle olan fotoğrafları. Devam ettiğinizde arkadaşlarıyla olan fotoğraf bölümüne gelirsiniz ki bu fotoğraflar hepsi Orhan Kemal'in hayatında aslında bir kesit. Bu bölümde iki tane vitrinimiz var. Bunlardan bir tanesi babasıyla ilgili Abdülkadir Kemali Bey'in bir takım objelerini sergilediğimiz bölüm. Bir diğeri de Orhan Kemal'in ilk baskı kitaplarının olduğu vitrinler. Burada aynı zamanda yurt dışında yayınlanan kitapların da kapaklarını kendilerini görmek mümkün. Onun çalışma odasına girmeden önce bir hapishane duvarımız var. Çünkü Orhan Kemal'in yaşamının %10'u hapislerde geçmiş. Burada da yine bu hapise girmesiyle ilgili tutanak, Bursa cezaevinde Nazım Hikmet'le olduğu kareler. 66'da yine girdiği zaman içeriye ailesine gönderdiği bir mektup ve adliyeden çekilen bir fotoğraf ki bu fotoğrafta da Yaşar Kemal var. Bir yazarın en önemli yeri onun yazı odası, çalışma odası. Orhan Kemal'in çalışma odasına girdiğiniz zaman hem kütüphanesindeki kitapları, hem yatağını, masasını, daktilosunu görmeniz mümkün. Bunlar hepsi en son oturduğu Basınköy'deki evden buraya getirildi. Tam 30 yıl sonra 2000 yılında böyle bir müzesini oluşturduk. Yeni nesil pek çok şeyi görmek istiyor. Yani bir yazar var. Genelde işte yazarları nerede görürsünüz? Kitap fuarlarında, imza günlerinde. Böyle ebediyete intikal etmiş yazarların sadece fotoğrafları vardır. İşte evet eserleri vardır. Ama burada görsel olarak o yazarın bir çalışma odası var. Yatağı var, elbisesi var, şapkası var.
Ve bunu gençler canlandırıyor ve bu yazar karşılarında hissederek hem müzeyi dolaşıyorlar. O duyguyla da sanıyorum kitaplarıyla buluşmasına daha büyük bir vesile oluyor. Ben o açıdan yani o pırıltıyı gördüğüm zaman çok mutlu oluyorum. Tabii biraz da şaşırmaları da ben karşılarına çıktığım zaman oluyor. Ben burada sürpriz yapıyorum onlara.
Müzede yazarın özel eşyaları, mektupları ve kitaplarının orijinal baskıları bulunuyor. Eğer siz de Orhan Kemal'i daha yakından tanımak isterseniz pazar günleri hariç haftanın her günü ziyaret edebilirsiniz.
Ziyaretçi dostumuzun söylediği bir söz var. Gelirken Orhan Kemal Müzesi'ne gelirsiniz, çıkarken Orhan Kemal'le kol kola çıkarsınız.
Ve ne yazık ki bir Gezelim.com'un daha bu haftalık sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yayın akışımıza şimdi Dünyayı Geziyorum'la devam ediyoruz. Dünyayı Geziyorum'da Mısır'ın tatil kenti Hurghada yer alacak. Sakın kaçırmayın diyoruz. Turkuaz sulara doymak istiyorsanız buyurun Dünyayı Geziyorum'u da hep beraber izleyelim. İyi seyirler.